Nişan kurdulesi.
Buyurun Bediye teyze.
Bir parçasını da sana saklamıştım.
Oo, afiyet olsun.
Önünde sonunda bir gün bitecek bir oyun.
Seven herkes birlikte olmayı hak ediyor. Şu dünyada bundan güzel bir şey yok.
Onların aşkları en başından mutlu yazılmış. Bazıları o kadar şanslı olamıyor.
Biz hallederiz dedikçe tutturdu kalacağım diye. Artık buradayım. Hiç şansın yok.
Ay Allah. Ben şunu bir değiştireyim.
Ben hemen hallederim. Alayım.
Bu adam benim demek değil mi bu?
Yavaş. Senin kafan bir şeye mi takıldı?
Haklı çıktım, gördün mü?
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.